Oktay Rıfat, Duvar. Kireç badanalı duvara kömürle adını yazdım. Bir gemi resmi çizdim üstüne. Balıklarını dizdim. Gemi aldı götürdü seni. Tükürdüm mavisine. Sildim denizlerini bozdum. Elleri var özgürlüğün. Köpürerek koşuyordu atlarımız. Durgun denize doğru. Bu uçuş güvercindeki özgürlük sevinci mi ne? Öpüşmek yasaktı, bilir misiniz? Düşünmek yasak. İş gücünü savunmak yasak. Ürünü ayırmışlar ağacından tutturabildiğine. Satıyorlar pazarda. Emeğin dalları kırılmış yerde. Işık kör edicidir diyorlar. Özgürlük patlayıcı. Lambamızı bozan da, özgürlüğe kundak sokan da onlar. Uzandık mı patlasın istiyorlar. Yaktık mı tutuşalım. Mayın tarlaları var. Karanlıkta duruyor ekmekle su. Elleri var özgürlüğün, gözleri, ayakları, silmek için kanlı teri, bakmak için yarınlara, eşitliğe doğru giden. Ben kafes, sen sarmaşık, dolan dolanabildiğin kadar. Özgürlük sevgisi bu. İnsan kapılmaya görsün bir kez. Bir urba ki eskimez, bir düş ki gerçekten doğru. Yiğit sürücüleri tarihsel akışın, işçiler, evren kovanının arıları. Bir kara somunun çevresinde döndükçe dünyamıza özgürlük getiren kardeşler. O somunla doğrulur uykusundan aklın, ağrır o somunla bitmeyen gecemiz. O güneşle bağımsızlığa erer kişi. Bu umut özgür olmanın kapısı, mutlu günlere insanca aralık. Bu sevinç mutlu günlerin ışığı, vurur üstümüze usulca ürkek. Gel yurdumun insanı görün artık. Özgürlüğün kapısında dal gibi, ardında gökyüzü kardeşçe mavi.